Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. 27 Mart iddaa tahminiyle alakalı karşınızdayım değerli dostlar. Pazar tahminini vereceğim. Değerli dostlar, bugünün bir maçı var zaten, o da tek maç. Bir tane daha vardı, onlar akşam arkadaşlar. Daha doğrusu İspanya 2. Lig'deki maçlar da var. Saat 3'teki maçı değerlendireceğiz. En erken maç temiz alıp çıkacağız arkadaşlar. Değerli dostlar, bu maç Miranda Spor Fernandita maçı arkadaşlar, ikincilik. 137 MBS açılmış, 2.5 gol üstü de 1.72 arkadaşlar. Şimdi ev sahibine 1.84 oran açılmış. Maç sonucu 2-3. Bu 3 oranda arkadaşlar 10 birden düşmüş. Şimdi baktığımızda Ponferrada 6. sırada, ev sahibi 17. sırada. Ev sahibi Mirandes 8 galibiyeti var kendi evinde. 28 atıp 25 yemiş. Ponferrada diye arkadaşlar 6 galibiyeti var. 16 atıp 19 yemiş arkadaşlar. Son iki maçını Mirandes kazanmış arkadaşlar. İçeride dışarıda berabere kalmış. Arada oynanan maçları genelde Ponferrada kazanmış arkadaşlar. 4 maçı da. Burada sürpriz bir şekilde, sürpriz değildi arkadaşlar. Ben genelde çoğu maçlarda deplasman kazanmış. 3 orandan değerlendirilebilir bir bahis olarak görüyorum. Yani deplasman galibiyeti alınabilir arkadaşlar burada. Sürpriz bir şekilde yani 4.60 olarak arkadaşlar 2 ve üst şeklinde alınabilir. Ufaktan deneyebilirsiniz. Ufak bahislerle arkadaşlar bunu denenebilir değerli dostlar. Deplasman 0.5 üst bankodur. Burada açtı orana bakın 1.25. İsterseniz bunu tekten bu şekilde alınabilir arkadaşlar. 1.57 ev sahibinde gol bulacağını düşünüyorum. Son iki maçını kazanmış. Ponferrada'da de genelde berabere kalmış. Beraberlik kokan bir maç ama var şeklinde değerlendirilebilir. Arkadaşlar 1.57 çok güzel oranı var. Korner bahisleri açmamış. Genelde yurt dışında oynayan değerli dostlar buna 8.5-9 korner rahat bir şekilde oynayabilir. Ben 2.5 gol üstü olacağını düşünüyorum. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. Açıkçası 2-1 2-2 bir skor bekliyorum. Arkadaşlar deplasman galibiyeti çıkabilir. Dediğimiz gibi ufaktan da deplasman galibiyeti alabilirsiniz. Onun haricinde yani oranlar bize arkadaşlar genelde arkadaşlar ev sahibi gösteriyor ama burada deplasmanın arkadaşlar deplasmanın ön plana tutmuyorlar. 6. sırada adamlar. Ev sahibi 17 sırada, neye göre yani belki düşme hattından kurtarmak için hani bu oranları açmış olabilirler. Yenebilir de oranlar ona göre bence ev sahibi yenecek diye gözüküyor arkadaşlar. O şekilde ama ben 2.5 gol üstü olacağını düşünüyorum. Var şeklinde değerlendirebilirsiniz. İlk yarı 0.5 üstü değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar riske girip isteyenler de bunu alabilirler. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Temiz bir şekilde 2.5 gol üstünü yüksek bulanlar, yani değerlendirmek istemeyenler, riski bulanlar arkadaşlar direkt var şeklinde bu maçı alternatif tercih olarak var şeklinde bu maçı alabilirsiniz. Bakın deli gibi oynuyorlar maç saatine kadar. Maç saati geliyor, yarım saat kaldı. 2.5 gol üstü nasıl düşürdüler? 1.72 oranı vardı. Ben 1.72'den sonra değerlendirdim. Aynı şekilde yine 1.66'dan bakın 1.66 oranı çektiler. Oranlarla deli gibi oynuyorlar. Değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum bu maçı arkadaşlar. Yani dediğimize bakın deplasman 1.5 gol üstü açtılar. Ev sahibi 1.5 gol üstü var şeklinde değerlendiren arkadaşlar. Deplasman 0.5 üstü açıktı. Bakın 1.5 gol üstü açtılar. Oranlarla oynuyorlar. Oynasınlar. Var şeklinde alın. Riske girip almak isteyenler de arkadaşlar bu şekilde alabilirsiniz. İsteyenler de değerli dostlar deplasman 1.5 gol üstü alabilir. İsteyenler arkadaşlar bu şekilde değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Bugünkü tek maçımız pazar bahisimiz bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol şanslar arkadaşlar.